İsmail Hoca ile Abdullah Hoca arasında gidip geliyor e, haberler. Bize gelen bilgiler o yönde. Aykut Hoca zaten ben bu denklemin içinde yokum dedi. Emre Belözoğlu ile Volkan e, Demirel de çok olacak gibi gözükmüyor. Abdullah Avcı'ya bir tepkisi var Fenerbahçe taraftarının. Tepki göstermesinler. Bakın doğru bir seçim Abdullah Avcı. İsmail Kartal doğru bir seçim. Kabul etse Aykut Kocaman en doğru seçim. Ee, Abdullah Avcı ciddi bir sistem hocasıdır. Ee, takımdan nasıl yararlanacağını iyi bilir, iyi analizcidir. Ee, rakibi iyi analiz eder. Yani Başakşehir gibi bir takımı üç sene şampiyonluğu oynattı. Sonra Trabzonspor'la şampiyonluğu e, kazandı. E, o dönemden yani du- duygusal olarak e, tepki gösterebilirler ama çok ciddi ve iyi bir teknik direktördür ve bu kadronun da e, kadroyu da çok iyi yönetecek e, kapasiteye sahiptir. Keza İsmail Hoca da öyle. Yani İsmail Hoca'nın e, on dörtte on üç yaptığı kadrodur bu. Değişmedi. Hemen hemen bütün oyuncular e, aynı kaldı. Oyuncular hocayı tanıyor, hoca oyuncuları e, tanıyor. E, işte buna eklenecek halkalarla birlikte e, İsmail Hoca da alır e, götürür. Ama bir an önce bir karar vermeleri lazım. Çünkü yirmi sekizinde e, Avrupa Kupası elemeleri başlayacak Temmuz'un. Ağustos'un ikinci haftasında lig başlıyor zaten. E, bayram haftasına girdik. Bir hafta kal-, kaldı bir Temmuz'a. Yani genelde sezonlar bir Temmuz'da işte, e, otuz Haziran'da açılır. Hala Fenerbahçe'nin teknik direktörü açıklanmadı. Bu olacak iş değil. Yani olacak iş değil. Yani Jesus'un gideceği on bir Haziran'da ben yokum dedi e, Jesus. Ama Jesus'un gideceği Nisan ayından, Mayıs ayından itibaren belliydi. Yani e, bir yönetim buna nasıl hazırlanmaz? Bunun hazırlığını nasıl yapmaz? O dönem içinde e, teknik direktörüyle nasıl bir e, son noktaya kadar gelmez? Onun verdiği öneriler, işte e, projeler doğrultusunda transfer hazırlıkları nasıl yapmaz anlamıyorum yani.
Şimdi, eee, zaten siz aslında böyle aldınız Dzeko'dan, Az-, e, Aziz Yıldırım'dan, hoca adaylarına kadar her şeyi yorumladınız.
Çok çok doluyum, çok. <laughs> Son gün çok doluyum.
<chuckles> Taraftarın sesi
<laughs>
Başka kimse çıkmaz pozisyonda yürümek yanlıştır.
Aziz Yıldırım'ın görüntülerini getiriyorum.
Tavsiyemiz demin söylediğim gibi Fenerbahçe'de benden başkası olmaz. Kimse aday çıkarsa ben kongre yaparım demek şeklinde camiayı tehdit edilemez. Bu camia o kadar büyüktür ki o büyüklüğünü hiç ummadığınız anda gösterir.
Şimdi ben buradan söylüyorum. Ali Bey, ya bir kongre yap, ben güven oyu istiyorum diyerek, ya da bu konuyu kapat. Ama biri aday çıksın, ben kongre yaparım jestlerinden de kendini kurtar. Böylece hem Fenerbahçe'yi küçültüyorsun hem kendini. Ama buna devam edersen, bir aday dersen aday çıkar. Aday çıkar, çok rahat çıkar. Hiç kimse çıkmazsa ben adayım. Bu böyle biline.
Geçtiğimiz günlerde Ali Koç'un yaptığı açıklama üzerinden Aziz Yıldırım, e, bazı ifadeler kullandı. Kimse aday değilse ben adayım, e, dedi. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Yalnız Songül enteresan. E, soru cevap bölümünde bu durumu inkar etti.
Evet, ben böyle bir şey demedim dedi. E, muhabirle iddialaştı.
Demedim de. Evet, ondan sonra demedim dedi. Yani biz de çok net duyduk e, toplantı sorusunda. FETÖ'cü METÖ'cü gelirse aday olurum. Onu demek istedim. E, falan dedi. Ya e, birbirlerinin canını acıtmaya çalışıyorlar Songül. Aziz Bey de e, sözlerinin çok mantıklı olmadığının farkında bence. Yani Nisan ayı mıydı, e, Mart ayı mıydı? Divan Kurulu toplantısında e, dedi ki Ali Koç, aday varsa çıksın kongreye gidin dedi. E, sezon bittiğinde kongre lafları olduğunda bir açıklama yaptı. Yani o zaman deselerdi gitseydik tamam dedi. Şimdi bir sene kalmış, biz e, transfer hazırlıklarımızı yapmışız. Şu an neler yapılır, ne, bir, bir anlamım var dedi. Ama iki bin yirmi dörtte gelecek e, kişiye e, olacak adaylara koltuğu devredeceğim dedi. Yani benim buradan anladığım iki bin yirmi dörtte de aday olmayacak Ali Bey, Ali Koç. Öyle bir niyeti yok yani.
Hmm.
Hatta e, eğer e, niyeti ciddi olan varsa iki yüz imzayı da e, toplasın. Toplayamıyorsa baktık biz e, doğru gördük ismi. Ciddi, ciddi gördük, biz toplarız. E, gelsin kulübün içine otursun, hesaba kitaba her şeye hakim olsun. Madem göreve talip bunları bilsin diye de açık çek verdi. Yani bu, bu, bu saatten sonra bu açıklamaları yapmak, şunu yap, bunu yap, yani çok doğru bulmuyorum. Saçmalık yani. Kongreye gitmek dediğim gibi. Yani dokuz ay, on ay kala e, seçime böyle bir durumun yapılması ki yine tekrarlıyorum dediğimi, e, şu an Fenerbahçe yönetenlerin enerjilerini futbol takımına vermeleri lazım. Transferlere vermeleri lazım.
Beş senedir çok güçsüz.
Camiayı bütünleştirmeye ver, vermeleri lazım.
E, Yıldırım'ın diğer açıklamalarına geçelim.
Fenerbahçe yönetimi beş senedir çok güçsüz. Gücü yok.
Ali Bey'in şahsıyla bu iş yürümez. Benim dönemimde yirmi senede her yönetimimde çok güçlü insanlar vardı. O insanlar hem maddi anlamda hem de manevi anlamda hem de bana fikir verecek anlamda. Yani bir konuda oturup konuşabileceğimiz ve o neticesi, konuşmanın neticesini uygulayabilecek, benim dışımda da çıkıp kamuoyuna mesaj verecek insanlar vardı. Kavga edecek insanlar vardı. Bugün maalesef Fenerbahçe yönetiminde bu yok. Benim çağrım da ona olağanüstü kongre yap dememin sebebi buydu. Diyorum ki sen olağanüstü bir kongre yap. Burada güven oyu iste. Seçim değil, güven oyu. De ki ben kardeşim bir kongre yapacağım. Burada da güven oyu istiyorum. Bir yıl var. Buna bana müsaade edin. Ben elimden geleni yapacağım. Çaba göstereceğim. Ama bu yönetime de maddi anlamda bana katkı yapabilecek, manevi anlamda veya fikrimi söyleyebilecek, fikir üretebilecek insanları da alacağım. Güçlü bir yönetimle camiada birleşelim, hep beraber yürüyelim. Bizim bu açıklamamız buydu.
Bir güven oyu talebi var Yıldırım'ın.
Yok şey diyor, git diyor, e, yönetimini değiştir diyor. Daha iyi isimler al e, kadrona. Öyle devam et diyor. Bu kime göre neye göre ama bence eleştirisi çok doğru. Yani e, Ali, Ali Koç yönetimi, e, Burhan Karaçam vardı gitti. Semih Özsoy vardı ayrıldı. Metin Şen vardı ayrıldı. E, bir tek Erol Bilecik kaldı. Böyle hepimizin aklında olan, tanıdığımız, bildiğimiz e, bir isim. Ama e, yönetimin şeyine baktığımız zaman, dinamizmine baktığımız zaman, kamuoyu yaratma gücüne baktığımız zaman Aziz Başkan doğru söylüyor. Ali Koç dışında böyle bir isim e, yok. Böyle bir isim de bu süreçte ortaya da çıkmadı yani.
Kendisi de aslında şu isim verdi, aday olsun, ben onu desteklerim dedi ama e, bilemiyorum. Böyle biraz ilginç bir açıklama oldu.
Hayır, Aziz, Aziz Bey'in Ali Koç'la arası yok. Ne diyor? Murat Ülker gelsin diyor aday olsun, ben onu destekleyeyim diyor. İşte e, Ferit Şahenk gelsin aday olsun, ben onu destekleyeyim, bu isimler diyor. Hem mali güçleri hem potansiyelleri açısından kulübü iyi yönetirler diyor. Bu, bunu demesi de çok normal. Kimse alınmasın, gücenmesin yani. E, o sözle, o sözlere, o tekliflere. Ama e, Aziz Bey döneminde de bu isimler gündeme geldi. E, kulübe sponsor olarak destek sağladılar ama bu işin içine girmediler. Mesela işte Ali Koç'un da e, ailesinin karşı olduğu bir ortamda bu işin içine girdiğini biliyoruz. Yani e, topluma mal olmuş ya da büyük şirket, holding sahibi e, insanlar e, çok girmek istemiyorlar. İşte Fenerbahçeli var, Galatasaraylı var, Trabzonlu var, Beşiktaşlı var. O bölümün, o kavganın içinde e, ol, olmak istemiyorlar. Ali Bey gözünü kararttı, girdi. O başka bir e, insan. O da büyük sürpriz oldu çünkü. E, yönetime girmesi, hatta e, başkanlığa aday olması. Bence ailesi için de sürpriz olmuştur. E, ama şu da bir realite. E, birçok isim var. E, Fenerbahçe'de başkan adayı olmak isteyen, seçime girmek isteyen ama aynı Aziz Bey döneminde olduğu gibi Ali Bey'e karşı aday çıkmak istemiyorlar. Ya karşılarında aralarında bir hukuk olmuş, ya bir sevgileri var, ya arkadaşlıkları var. Yani kongrede onunla e, karşılaşmak istemiyorlar. O nedenle Fenerbahçe başkansız kalmaz çok doğru bir e, yaklaşımdır. Mesela